Hasadın yoğunlaştığı bu günlerde maalesef birçok bölgede anız yangınları başladı. Bu yangınlar doğal ve tarımsal ekosistemin tahrip olmasına, organik maddece yetersiz olan topraklarımızın organik madde miktarının azalmasına, toprağın su tutma kapasitesinin azalmasına, su ve toprak erozyonunun artmasına, omurgalı ve omurgasız canlıların yok olmasına, kısacası toprağın verimsizleşmesine ve doğanın ölümüne neden oluyor. Anız yangınlarını hava sıcaklıklarının artması ve elektrik tellerinden çıkan kıvılcımlar da tetikliyor. Bu konuda başta yerel yönetimler ve itfaiye olmak üzere ilgili tüm kurumlar tedbirlerini almalıdır. Yollardaki otlar temizlenerek yanıcı materyal kaldırılmalı, yol kenarlarına anız yangınlarının zararlarına ilişkin uyarıcı levhalar asılmalıdır. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu'na göre idari cezalar olmasına rağmen bazı çiftçilerimiz maalesef anız yakmaya devam ediyor. Toprağın verimini genel olarak topraktaki mineral, gübre ve biyolojik canlılar belirler. Bunlar yakıldığı zaman çiftçilerimiz daha çok gübre atmak zorunda kalır. Anız toprağa kazandırdığı zaman toprağın daha az gübre ihtiyacı olur ve verim de artış yaşanır. Anız yakmakla toprağı işlemek kolaylaşıyor. Fakat toprağın gücü kayboluyor. Çiftçilerimiz bunun farkında olmalıdır. Toprağa kazandırılmayan anız daha fazla gübre kullanılmasına, yani maliyetin artmasına yol açıyor. Anız yangınlarında vatandaşlarımızın da duyarlı olması gereklidir. Özellikle yol kenarlarına atılan tam olarak söndürülmeyen izmaritler çiftçilerimizin bir yıllık emeğinin küle dönmesine